Türkiye'deki seçim özellikle savaş halindeki Rusya ve Ukrayna'da ilgiyle izlendi. Uzmanlar seçimden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zaferle çıkması ve yeni kabinenin barışın sağlanması yönündeki etkisini TRT Haber'e değerlendirdi.
Türkiye'deki seçim Rusya ve Ukrayna Savaşı'nda barışa giden yolu nasıl etkileyecek? Rusya'da Modern Türkiye Çalışmaları Merkezi Müdürü Amur Hacıyev'e göre Türkiye bölgedeki gerginlikleri ortadan kaldırmayı amaçlayan ılımlı bir politika sürdürdü. Seçimi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kazanması da bu etkili ve dengeli politikanın devam etmesi anlamına geliyor.
Заняла изначально достаточно взвешенную
Türkiye, Batı'nın muazzam baskısına rağmen Ukrayna'daki durumda bu konuda aslında özel bir görüş sunarak Batı'yla konsolide olmayı seçmedi. Bütün bu faktörler Türkiye'ye hem Rusya-Ukrayna istişarelerinde hem de genel olarak Ukrayna sorunun çözümünde ana platform olması için nesnel ön koşullar yarattı. Bu açılardan bakıldığında benim görüşüme göre arabuluculuk rolünde Türkiye rakipsizdir.
Kazak siyasetçi Kazbek Maygeldinov'a göre de Türkiye barış görüşmeleri için Rusya ve Ukrayna için tercih sebebi.
Ресей мен Украина арасындағы
Bence hem Rusya hem de Ukrayna için Türkiye'nin barışçıl olması en etkili duruşlardan biri olarak görünüyor. Daha önce Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski de onay vermiş, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de Rusya'nın Ukrayna ile olan çatışmada Türkiye'nin uzlaşmacı politikasını en önemli duruş olarak görmüştür.
ел арасындағы қақтығысты тоқтатудың, жалпы соғыс
Maygerdinov, Türkiye'nin arabulucu rolünün görüşmelerin sonuca bağlanması için kilit önemde olduğuna da dikkat çekti.
жаңа бір деңгейге өткенін көріп
Rusya ile Ukrayna arasındaki ihtilaftaki tüm müzakere formatları başlangıçta Minsk'te önerildi. Ancak Minsk Ukrayna için etkisizdi. Şimdi Ukrayna için Türkiye bu açıdan etkili görünüyor. Gelecekte iki ülke arasındaki çatışmayı sona erdirmenin ana aşamalarından birinin Ankara veya İstanbul'da yapılacak müzakerelerde kararlaştırılacağını düşünüyorum.
аталмыш қақтығыс.
Kazak siyasetçi, Türkiye'nin arabulucu rolünün başarısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın siyasi tecrübesi ve özellikle Rusya ve Ukrayna liderleriyle doğrudan ilişkilerinin etkili olduğunu da ifade etti.